Onların sesini çok iyi tanıyorsunuz ama yüzlerini bilmiyorsunuz. Seslendirme sanatçılarıyla işte o ses röportajları. Abone olmayı unutmayın. Lee'nin diyeti. Bruce'un beslenmesiyle ilgili bazı takıntıları devam ediyordu. Sürekli kendini deniyor, bedeni için neyin işe yarayıp yaramadığını bilmek istiyordu. Gelişim için halter kaldırma, dövüş teknikleri, diyet, beslenme, meditasyon ve kitap okuma gibi programlar geliştirip bunları denedi. Bruce yaptığı diyetleri çok sık değiştirirdi. Ancak 60'lardaki genel eğilim olan vitamin hapı kullanımının aksine o taze sıkılmış meyve suyu içiyordu. Bruce Lee beyaz et, kırmızı et, balık eti gibi hayvansal gıdaların protein değerlerini araştırdı. Her gün çayına bir ginseng ve arı sütü koyup öyle içiyordu. Genellikle günde 5 küçük öğün yiyerek harcadığı enerjinin yerini doldurmaya çalışıyordu. Aynı zamanda 8 saat uyurdu. Bruce her türlü yemeğin tadını çıkarırdı. Ama hiçbir zaman alkol veya kahve içmedi. Bruce, Oakland'daki Wong Jackman'la müsabakasından sonra sağlık ve beslenme konularını daha ayrıntılı araştırmaya başladı. Daha sonra ağırlık çalışmalarına yöneldi. Ancak hız ve çevikliğini kaybetmemek adına vücudunun iri ve hantal bir yapıya ulaşmasını istemedi ve bölgesel kas gruplarını çalıştıracak şekilde kendine has egzersiz ekipmanları oluşturdu. Lee her gün attığı tekme ve yumruk sayısını, kaç saat egzersiz yaptığını ve kaç kilometre koştuğunu günlüğüne ayrıntılı olarak not aldı. Esneme germe hareketleri ve meditasyon da onun spor rutininin önemli parçalarıydı. Bruce beslenme ve sağlıkla ilgili yaptığı denemeler sayesinde bedensel olarak denge ve uyum içinde yaşadı. Şu sözü de beden sağlığına verdiği değeri göstermesi açısından önemlidir. Bedeninizi dinleyebileceğiniz, geliştirebileceğiniz ve dengeleyebileceğiniz için sağlık, kendini gerçekleştirme felsefesiyle aynı çizgidedir. Bruce Lee.